Gece boyunca rüyasında özgür bir dünyayı görenler, özgür dünyayı hayal edenler, özgür dünya sevdasıyla yanıp tutuşanlar. Bugün Ali İsmail Korkmaz'ın davası var Kayseri'de. Bu sabah size Ali İsmail'i anlatacağız bir kez daha. 19 yaşındaki Ali İsmail Korkmaz.
Bir şey söylemek ister misin Ali?
Ne söyleyeyim? <laughs> Yeniden şarkılar söyleten kadın.
Hemen her şeyi çabuk unuttuğumuz bir dünyada yaşamaktayız. Geçen hafta ne oldu? Bir önceki ay ne olmuştu? Geçen haftanın gündeminde ne vardı? Her şeyi çabuk unutuyoruz ama bu çocuk unutulmayacak. Bu çocuğun gözlerinde kalan gülüş unutulmayacak elbette. Yıllar sonra da hatırlanacak. Türkiye'de adalet denildiği zaman bu sabah görülecek dava da hatırlanacak.